Ne yapıldı? Bol miktarda imar afları çıktı. İnsanların oturdukları konutu insanlara mezar ettiler. Bir de üstüne para aldılar. Bu mudur siyaset Allah aşkına? Böyle bir siyaset olur mu Allah aşkına?
Öğrendi. Bundan nasıl ders çıkartmayız? Ya imar affı diye bir süreç yaşadı bu ülke. İşte bugün o reklamları gördüğümüzde utanç duyuyoruz. Bu nedir Allah aşkına? Bu nedir? Yanlışa belge verilir mi? Ya senin binan yıkılacak ama ben sana belge veriyorum denilir mi Allah aşkına?
Bugün yaşanan bu asrın felaketinin vebali sadece iktidara yüklenerek kaçabileceğiniz ve siyasi rant uyanıklığı yapabileceğiniz bir konu değildir. Bugün muhalefet masasında olan hangi isim bu vebalde payım yok diyebilir?
Aa, sayfayı bir çeviriyoruz. iki bin on sekiz seçim bildirgesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim bildirgesinde imar affının tekrardan yürürlüğe sokulacağını, işte süresi uzatılarak da gitti zaten o. Bu konu var. E, meclise verilmiş olunan önergesi var. Şey, kanun teklifi var. Barış Yarkadaş'ın dahi olmak üzere hepsinin altında imzaları var. Sözcü gazetesinin manşeti var. Cumhuriyet Halk Partisi meclise kanun teklifinde bulundu diye.
Maalesef Adana'nın hali ortada. Hatay diye bir şey kalmamış. İzmir depreminde yaşanan felaketi unutmuş değiliz. Bizdeki bu ihmal fakirlikten değil, düpedüz ahlaksızlık. Bu sözüm tek istisna olmadan A'dan Z'ye bütün sorumlularadır.
Kolonları kestiriyorlar ve bunu yapan bizim ekseri şey yaptığımız gibi varoş mahalle falan değil, çok kibar mahallelerin çok kimseyi beğenmeyen, aklı başında sakinleri de bu işin içindeler.
Değil. İçinde. Tabii, tam öyle.
Yani ben böyle bir yerden kaçtım mesela, ismini vermeyeyim. <laughs> Deli miyim ben, oturacağım orada, kolonları kesmişler yani.
Kumarhane yapmak için kolon kesenler.
E, o daha başka bir yerlerde o tabii.
Bazı binalarda kolon kes.
Yani böyle e, şey yok çünkü denetim yok.
İstanbul'da kolon kesildi önemli bir binada.
Yani bu çok açık şey.
Mesela
Ya o kapalı çarşıda kasa koymak için şeyi koydular ya.
Efendim ahlaksızlığa bakalım. Bu tabii büyük facialar yaratır.
el müeyyidesi yok.
Eksikleri konuşacağız, sorumlulardan hesabı soracağız. Ancak kendisini kurnaz zanneden ucuz siyasilerin bu felaket üzerinden siyaset devşirmesine de izin vermeyeceğiz. Biz kamera karşısında şov yapan İmamoğlu'nun tinetini iyi biliriz. Dört yıldır bir tane deprem için bina dönüştürmüş mü? Belediye bütçesinde reklam giderlerine ayrılan miktar neden depreme ayrılan miktardan fazla? Açtığınız musluğun reklamı, musluğa harcadığınız paradan daha fazla. İ B B'nin bütçesindeki deprem payını neden devamlı düşürüyorsunuz? Biz bunların farkında değil miyiz sanıyorsunuz? Kaç yerde kentsel dönüşüme başladınız? Ey Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü'nde şirketine yaptırdığın birçok inşaatın var. Hangisi depreme dayanıklı? Allah korusun yarın Büyük İstanbul depreminde inşaatların yıkılırsa bu ahkam kestiğin videoyu gözüne sokmayacaklar mı sanıyorsun? Ekrem İmamoğlu bu kadar ihmalin altına imza atıp hangi yüze kamera karşısında şov yapabiliyorsun?
Kamera önünde suçu başkalarına atarak sorumluluktan kurtulma kurnazlığında olanlar bize bunu yediremez, bizi kandıramaz.
Bütün bunları yaptık, bu yanlışları yaptık, bu eksiklikleri gösterdik. Biz iyi taraflarımızı güçlendireceğimize sıkıntılı taraflarımızın zafiyetleri üzerinden yolculuklar çizip onun bunun oyunu alma gayreti içerisinde olduk.
Sadece iktidarı hedefe koyan muhalefetin kendi belediyelerinde deprem adına hiçbir halt yapmadıklarının farkındayız. Yüzyıllık ihmallerin faturasını da iktidara yıkmak en muhalif, tarafsız uzmanların bile kabul etmediği bir gerçek. Hatta en muhalif kanalda ve en itibar edilen uzman bile bu anlamda iktidarın yaptıklarının hakkını teslim etti.
Bu hükümet zamanına kadar Türk hükümetleri şöyle bir strateji güdüyorlardı. Bu hükümet iki bin ondan sonra bence doğruyu yapmaya başladı.
Önce, şey iki binden sonra.
iki bin ondan iki bin ondan sonra doğruyu yapmaya başladı. Daha önce, daha önce yani bu hükümetin de bir kısmı yanlış politikası vardı ama diğer hükümetlerin yanlış politikası şuydu. Tamamen afet yönetimine ve acil müdahale sistemine endeksliydiler. Diyorlardı ki bırakın depremde ölen ölsün, kalan kalsın. Biz o zaman çizmeleri giyeriz, gideriz deprem bölgesine. Biz koca Türk milleti, hükümetiyiz, devletiyiz, sizi aç susuz bırakmayız. Der bunlara her türlü yardımı, çayı, bisküviyi, işte çorbayı veririz, çadırlar kurarız, geçici konutlar, kalıcı konutlar yaparız. Hem siyasal parsayı toplarız, hem de hizmet götürürüz. Ama iki bin onda bu hükümet, yani şimdi doğruyu doğru demek lazım, İlk kez, ilk kez Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin stratejisini daha çağdaş hale getirdi. Dedi ki biz afet yönetimine değil, zararı azaltmaya, yani zarar azaltıcı işleri yaparak e, bunu yapmaya e, risk analizine talibiz denildi.
Mevzuatta bir takım şeyler düzelse bile bir yere varamamışız gibi duruyor.
İşte tam tabii doğru uygulayamadık ama ama o dönüşüm yapıldı. Yani risk yönetimi esasına geçildi. AFAD yeniden örgütlendi. Yani bir takım şeyler yaptılar. Mesela bu hükümetin bütün kentlerde yaptığı çok doğru bir şey var. İRAP diye bir planlama yaptılar.
Evet.
Yani il risk azaltma planı.
TOKİ'nin gerek geçmiş Van depreminde, gerek bugün yaşadığımız büyük felakette hiçbir binasının yıkılmaması çok kıymetlidir. Belediyelerde bütün yapılan binalarda TOKİ tarzını zorunlu kılmalıdır. İlçe belediyelerinin bile arkasında kalan İ B B, deprem dönüşüm bütçesini bırakın artırmayı düşürmüştür. Bir zihniyetin yaşanan bu felakette ve bütün gerçekleri de göz ardı ederek kameralara şov yapması ancak vicdanını sorgulatır. O zihniyet bu zeminden istifadeyle bütün değerleri hedefe koymuş ve vicdanları kanırtarak yaralamaktadır. Hülasa, topyekün bir tövbe istiğfar gerek bize. Hadi şimdi hiç olmazsa bir süreliğine rahat bırakın da hep beraber yüreği yananların yarasına merhem olabilelim. Zira hesap mutlaka var. Bu dünyada var. Dilerim kalmaz. Aksarsa ilahi mahkemede mutlaka var.
İmar affının nasıl bir popülizm olduğunu siyaseten ortaya koyalım ve bunun bize önümüzdeki süreçler içerisinde geri döneceğini de konuşalım. Ve muhalefette bunun hesabını sorsun. Ama iktidarın bu konular dahil olmak üzere birçok konuda popülizme kaymasının ana sebebi Kılıçdaroğlu'nun ortaya koymuş olduğu söylemler. Şimdi ben buradan ana muhalefet partisi taşlayıcılığı yapmıyorum. Yani açık bir şekilde parti programında İmar affı da dahil olmak üzere duruyor orada. Çıkarsınlar. Ekrana arkadaşlar verebiliyorlarsa hatta versinler, benim sosyal medya hesabıma koydum ben. Şimdi dolayısıyla Kemal Bey'in adeta şov yaparcasına Hatay'daki havalimanı pistinde biz pisti Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak onarıyoruz, gelin tutuklasınlar cümlesi artık yani taştı. Hani bardak dolar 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 susarsın susarsın. Bir damla daha gelir ki o artık bardağın taşmasına sebep olur.
Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Can bedenden çıkmayınca bu vatan size kalamaz. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.